Böyle olacağını bilseydim konuşur muydum ben babamla? Kovulmuşsun işte. Ben seni daha niye geri işe aldırıyorum ki?
Dediklerini duyuyorum canım.
Aman duymasan hatırım kalır canım.
Alayım onları böyle.
Bunlar ne Şebnem?
E şey, kulüpte çıkacaksın ya, sahne kostümleri.
Ne?
Takım elbise Selim, Allah aşkına görmüyor musun ya?
Benim hayatta işim olmaz takım elbiseyle. Zaten şu son yirmi gün içinde benim takım elbise kotam doldu. Hiç kusura bakma. Hanımefendi bu...
Ya tamam biliyoruz canım, biliyoruz. Takım elbise tarzın değil, anladık. Ama onların hepsi geride kaldı.
Şebnem sen beni gerçekten dinlemiyorsun.
Ee, canım o paravanı alalım mı? Birini buraya, birini şuraya. Teşekkürler.
Bunlar ne Şebnem ya? E oldu olacak bari jüri de çağır tam olsun Şebnem.
İlkokul düzeyindeki esprilerim bittiyse eğer, sizi lütfen paravanın arkasına alalım. Buyurun.
Tamam bak baştan söylüyorum. Bir tane deneyeceğim ve denediğimi alacağım. Haberin olsun.
Tamam Selim'ciğim, hadi. Hadi geç sen bakalım. Hadi. Hah, getirin onları da. Çok güzel. Bu kadar mı, daha yok mu?
Sabah ilk uyandığında ya da yatarken, uykuluyken, uykusuzken, yorgunken, saklasan da gizlesen de kötü de giyinsen, kilo da alsan kilo da versen, yaşlansan da çok güzelsin. Çok güzelsin. Şu dünyada benim için sevgilim en
Nasıl olmuşum?
Üf.
güzelsin.
<laughs> Şahane. Yani çok güzel olmuşsun.
Yani ben seni beklerken birkaç bir şey getirtmiştim kendime canım sıkılmasın diye. Sonuçta senin asistanınsam senin kadar şık olmalıyım değil mi?
Kesinlikle. Ben oturayım o zaman, sen devam et.
Ah, yemezler. Dön bakayım bir sen. Sen hiç provaya gitmedin mi hayatında?
Yo.
Bak şimdi beni izle, benim gibi yapacaksın. Tamam.
Ya tam anlamadım nasıl döndüğünü. Bir daha döner misin?
Dikkatli izle.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hep güzelsin.
Tık. Ya Allah Allah. Dar mı senin o ceketin? Ha? O bir kollarını bir kavuştur şöyle. Yok, yok olmamış dar bu ceket. Ayrıca onun paçaları falan. Git değiştir şunu ya. Hadi.
Of.
Ama vallahi çok güzelim ya. Ne giysem yakışıyor. Yani boyum bir beş santim daha uzun olsaymış podyumların tozunu attıracakmışım. Allah da işte bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Hani boydan almış, akıldan vermiş.
Bu nasıl?
Yani fena değil de soluk göstermiş seni biraz bu. Aa, beğenmedim, git çıkar.
Hayda, of.
Hadi hadi. Allah'ım bu da çok yakıştı ya. Hangisini alsam acaba? Hepsini mi alsam, ne yapsam?
Bakar mısın canım? Bunun bir beden büyüğü var mı?
Hemen geliyor. <coughs> Ben şey şey yapayım o zaman.
Bir şey mi oldu?
<laughs> Yo. <laughs> Ne, ne olsun ki? Allah'ım Şebnem sanki hayatında hiç çıplak erkek görmedin deme kızım ya, ne bakıyorsun? Diktin gözünü adama. Hayret bir şey, koca gözünü açmış bir de böyle. Ver şunu ver.
Ne oldu? Kıskandın mı?
Ben mi? Niye kıskanayım ya? Kıskanmadım tabii ki. Buyurun Selim Bey. Şey yapma sen, uzaktan şey yap. Hadi, hadi git sen. Git içeri sen de dolaşma böyle. Allah. <clears throat> Allah yine çok yakıştı ya. Gerçekten harika bir kızım. Yani ne giysem yakışıyor. Güzellikle kutsanmışım gerçekten, asaletle.
Bu nasıl?
Heh bak en güzeli bu oldu işte. Hadi git ceket de giy de görelim. Ha, çok güzel oldu. Maşallah omuzla omuz değil havaalanı mübarek.
Ee, biraz geniştir omuzları.
Biliyorum.
Kravat şey yapayım ben ona. Dur bakayım. Heh, al. Hop. Hadi bakalım. Hayatında hiç kravat bağlamadın mı çocuğum sen?
Yo, en son lisede.
Ver şunu, ver. Ver.
Şebnem nefes alamadım ya.
<laughs> Tamam tamam oldu oldu. Gel bakayım. Ha.
Tamam.
Çok yakışıklı oldu.
Sağ ol. Ah çok şükür. Buyurun.
Selim Bey, takımınızı buraya asıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. E sen niye bir şey almadın?
Şebnem Hanım, askıyı olduğu gibi bırakıyorum, değil mi?
Evet canım, mersi.
Pek inandırıcı gelmemişti zaten.
Ee, yani Şebnem Gülsoy öyle alışverişe çıktığı zaman sekiz on torba tişörtle, beş on çift ayakkabıyla, yirmi otuz elbiseyle çıkmaz. Alışveriş yaptığı mağazanın tamamını alır. Yani gerekirse kredi kartı eksiye düşer, gerekirse banka tarafından takibi alır ama kalitesinden asla ödün vermez. Anlaşıldı mı?
Kesinlikle.
Aferin.